Efendim Patron Sensin'de hız kesmiyoruz. İl il gezmeye devam ediyoruz. Şimdi ise sizlere şanlı şehrimiz Urfa'dan sesleniyoruz. Bir otomobil yedek parça firmasındayız. Yanımda Mehmet Bey var. Burayı kendisinden dinlemek isteriz ama öncesinde tabii ki kendisini tanımak isteriz. Mehmet Bey, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizleri biraz tanıyalım. Mehmet Bey kimdir?
Şanlıurfa'da çocukluğumdan beri sanayi sektöründe olan bir vatandaşımız diyelim. Otomobil merakımız olduğu için, bir de tamircilik yaptığım için 5 yıldan beri bu işi yapmaktayım. Vatandaşlarımıza daha güzel bir hizmet vermek için bu iş yerini açtık. İnşallah işimizi yavaş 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 ilerlettikçe müşterilerimize daha güzel bir hizmet sunmaktayız.
İnşallah.
İnşallah.
Yani bu meslek aşkı çocukluktan mı geliyor?
Çocukluktan beri geliyor. Tamircilikten beri kaynaklanıyor yani benim bu işim.
Çok güzel. Tecrübemiz de ta çocukluğa dayanıyor diyebiliriz.
Çocukluktan beri. Hı hı.
Tamam. Tecrübemiz için neler söyleyebiliriz? Şimdi 5 yıldır bu firma var ama öncesi de var.
Öncesi 5-8 yıl boyunca bir tamircilik yaptım. Tabii ayrılırken de iş yerinde ustaydım en azından. Ondan sonra 5 yılda galericilik yaptım. Ünlü marka araçların yedek parçalarının olmadığını sanayide gördük. Ve ben de tabii olmadığını gördüğüm için ben de bu işe tekrardan girdim. Şu 5 yıldan beri de bu iş yerini sürdürmekteyim. Şu anda da başarılı olduğumu hissediyorum zaten.
Çok güzel. Bir eksiği fırsata çevirmişiz aslında.
Hı hı.
Ortağınız da var.
Var, evet.
Ortağınızla birlikte Urfa'da bir sanayi sitesinde 5 yıldır devam eden bir firmaya sahibiz şu anda.
Aynen. Hı hı. Devam ediyor. Evet.
Çok şükür diyelim.
Evet. Çok şükür.
Hadi şimdi biraz buradan bahsedelim.
Tabii.
Burası önüyle arkasıyla büyük bir alan aslında.
Hı hı.
Neler var, neler yapıyoruz bu alanda?
Ya ünlü araçlar mesela otomobillerin yedek parçaları A'den Z'ye hepsi, motor grubu, mekanik yürüyen, kaporta aksamı, bütün aklınıza gelecek bütün parçaları mevcut hepsi elimizde.
Bir arabanın A'dan Z'ye ihtiyaç duyabileceği her malzeme, her parça burada bulunabilir diyebilir miyiz yani?
Tabii. Bunu tabii diyebiliriz.
Tamam. Peki nereden geliyor bu malzemeler? Nereden temin ediyoruz?
Malzemelerimizi İstanbul'dan, İzmir'den, Diyarbakır'dan olsun, ticaret yaptığımız esnaflarımızdan toplu bir şekilde alıp buraya temin edebiliyoruz yani.
Tamam. Mehmet Bey, şimdi sizlerden son sözlerinizi almak isterim.
Tabii.
Şöyle ekran başındaki izleyicilerimize bakalım.
Hı hı.
Onları sizi tanımaya, firmanızdan alışveriş yapmaya davet edelim.
Tabii. Her zaman için müşterilerimiz, il dışından arayan bir müşterilerimiz de oluyor. İstanbul'dan, yani aşağı yukarı Türkiye'nin her yerinden arayan müşterilerimiz oluyor. Elimizden geldiği kadar onlara zaten kusursuz parçayı temin etmeye çalışıyoruz.
Her zaman içinde 7/24 bize ulaşabilirler. İstedikleri yere, istedikleri alandan arayabilir. Kargoyla biz onlara istedikleri adreslerine gönderim yapabiliyoruz.
Güzel, böyle bir hizmetimizde olduğunu son anda söylemiş olduk.
Tabii var. Hı hı. Evet.
Efendim numaraları da verdik sizlere zaten. Mehmet Bey'e ulaşabilirsiniz ve yedek parça temininizi işte bu firmadan sağlayabilirsiniz. Çünkü kalitenin adresi Şanlıurfa'da işte bu firma diyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Patron Sensin devam ediyor. Bakalım bir sonraki durakta neredeyiz?